Ben araba yanıyor bir tane yüzme havuzunun orada. Jeep Suzuki. Müş ha, müşteriye gidiyordum da. Senin yanından itfaiye mi geçiyor? Buraya geliyor. Buraya da ses. Tamam işte buraya geliyor. Sesi buraya geliyor.
Geçmiş olsun. Sizin mi abi araba?
Hacı abi.
Eyvallah.
Hayırdır abi?
Gazeteciyim.
Anlamadım.
Gazeteciyim, gazeteci.
Tamam, insanları çekme abi.
Tamam, geçmiş olsun da.
Tamam, çekme.
Yani insanlık var, ne olacak yani? Bu kendi kendine mi yandı bu?
Abi bilgi vermeyeceğiz.
Heh.
Kapatır mısın lütfen? Rica ediyorum. Kapatır mısın?
Ya tamam arkadaş.
Tamam, kapatır mısın abi?
Ay, arkadaş çekmiyorum tamam işte.
Rica ediyorum, kapatır mısın?
Tamam.
Tamam, çekme. Bak bir haberlerde haberlerde çıkmasın abi. İstemiyorum. Lütfen. Rica ediyorum. Bak güzellikle söylüyorum, rica ediyorum.
Söyle ya, kimi, kim, kimliğini de göster, yakarım seni de gitsin.
Askeri personelim lütfen. İstemiyorum.
Ha, öyle baştan öyle söyle. Ben asker.
Askeri personel istemiyorum. Bak askeri personel.
Ama polis nasıl geliyorsa ben de aynısını yapıyorum.
Askeri personelim istemiyorum.
E, senin zamanında değil abi.
Ya kardeşim bak sen neyi söylüyorsun? Benim habere iznim yok ya. Sen neyi, neyi haber yapmazsın? Benim bu arabayı...